Merhaba arkadaşlar, bunu Allah belamı versin. Şu an beni kendim öğreniyorum bunu. Görüyor musunuz mu? Bunu kendim keşfettim. Yemin ederim bunu kendim keşfettim. Bak şöyle bir ekstra kaydırsak. Bu arada Allah belamı versin. Bunu ben keşfettim. İlk defa bir şey keşfettim. Yarın da son sınav geliyor. Mükemmel bir şey de keşfettim. Artık göz, gözükür müsün Spike çorabı? İşte keşfettim. Güle güle.